Nasıl yaparsın bunu? O kadar paran var mı senin?
Mesela yani. <laughs> Önüne baksana deve!
Öleceksin be, öleceksin!
Aa, sen nereden biliyorsun öleceğimi? Daha kimseye söylemedim ki. Bir ben biliyorum, bir de doktor. Allah Allah! Herkes duymuş mu ne? Merhaba Bediye Hanım. Kapıda mı kaldınız? Benim anahtarım var.
Seni bekliyordum Mülayim efendi. Kirayı getirdin mi?
Getirmedim.
Öyleyse eve giremezsin.
Gel! Oo Mülayim Bey, hoş geldiniz. Maşallahınız var Mülayim Bey. Biraz evvel raporlarınızı tetkik ettim. Demir gibisiniz. Ne şeker ne üre. Kalbiniz de saat gibi. 100 sene daha yaşarsınız Mülayim Bey, 100 sene! Sizdeki bünye tıp tarihinde bile görülmemiştir. Demir gibisiniz.
Bir yanlışlık olacak, latife ediyorsunuz.
Raporlarınız burada beyim. Adınız Mülayim Ters değil mi?
Evet.
Öyleyse tamam. Yanlışlık ne demek? Biz eşekmiyiz?
Galiba. Hem de eşşoğlu eşek.
Ne? Ölmüş. Nasıl ölür? Nasıl ölürsün? Dosyaya göre ölmemen lazım. Konuş, konuş da mahcup et bizi. Tıbba hakaret. Doktorluğa ihanet bu.
Ne yapalım efendim?
Çöp tenekesine atın.
Mülayim kardeşim, fena olacaksın sonra. Tamam anladık, hasta değilsin ama bir düzine de acılı yenir mi ya?
Bal gibi yenir. Arpanın ölümü attan olsun canım.
Ulan oğlum bunun yarını da var. Hepsini bir günde mi yiyeceksin?
Yo, 6 ay içinde ne yersem yiyeceğim. Şimdi de izine çıkıyorum.
Müdür bey izinleri kesti.
Kim takar müdür beyi?
Müdüre karşı geliyorsun, hiç takmıyorsun öyle mi?
Niye takayım hıyarı?
Mülayim, buraya gel! Buraya gel diyorum, çabuk!
Patlama, yemek yiyoruz. Sen buraya gel. Kendini bok zannediyor eşyol eşek. Acele gel bakayım.
Geliyorum ulan! Bana mı söyledin gel diye?
Sana söyledim hıyarto.
Ne? Bana mı dedin hıyarto?
Evet. Senden iyi hıyarto mu olur?
Odamdaki çiçekleri niye sulamadın Mülayim Bey?
Peki sulayayım. Gel bakayım.
Ha?
Bak şimdi nasıl sulayacağım. İyi oluyor mu? Şimdi izine çıkıyorum. Dönüşte bu saksı gibi seni de sulayacağım. Arkadaşlar ben izne çıkıyorum.
Güle güle.
Bu çocuğa bir şeyler olmuş arkadaşlar.
Hasta olmadığını anlayınca delirdi çocuk.
Hayır delirmedi, çıldırdı.
Mülayim abi! Mülayim abi neredesin ya?
Ne var?
Kaç gündür seni arıyorum ya.
Gene son bileti mi gagalayacaksın ulan? Ya çıkarsa he?
Çıktı abi! Büyük ikramiye sana çıktı! İşte listeye bak!
Tamam ulan. Büyük ikramiye isabet etmiş, 4 milyon lira.
Köşeyi döndün, zengin oldun abi. Ne talih be!
Kör talih, anasını satayım. Olur mu be? Sırası mı şimdi bu paranın? Ben böyle paranın içine tüküreyim.
Kendine gel Mülayim abi, sevinçten fırttırıyorsun galiba.
Astır lan! Sen sebep oldun bu paraya deve oğlu deve.
Fena mı yaptık abi? Tonla para alacaksın, bir iş kurarsın, fabrika açarsın, daha gençsin, ölünceye kadar rahat yaşarsın.
Doğru, ölünceye kadar rahat yaşarım. Ben bu parayı ne yapacağımı biliyorum. Ülkeye en faydalı tesisi kuracağım.